Bugün sizler için gömlek yağına sarılı köfte yapacağız. İlk önce etimizi çekelim. Etimizi çektik. Şimdi ekmeğini içine atıyoruz. 100 gram koyuyoruz içerisine. Tuzunu ilave edeceğiz. Kurutulmuş ekmek içleriyle birlikte yoğurmaya başlıyoruz. Köftemizi bir gün beklettikten sonra ikinci tur çekim için kıyma makinesine alacağız. Kimyon, karabiber, soğan 50'şer gram yumruk büyüklüğünde yuvarladık. Avucumuzun içinde yuvarlayıp yassı bir görüntü verip gömlek yağı ile birleştirip 1,5-2 tur sarıp yanlardan baskılıyoruz. Evet usta kasaplar, bugün gömlek yağına sarılı köfte yaptık. Hayırlı Ramazanlar. Kolay gelsin.